Endekse baktığımızda bugün artıda açıldığını görmüştük sabah saatlerinde. Şu dakikalarda da doksan bir bin seviyesinin üzerinde işlemlerine devam ediyor. Ancak sakin bir seyir var. Dün kredi mevduat hesapları ile ilgili faizlerde bir sınırlama getirildiğine dair haberler banka endeksinde satışa neden olmuştu. Bugün de sakin seyrine devam ettiğini görüyoruz. Ama ondan önce bir bakalım bugüne dair neler var. Önemli açıklamalar var aslında konuyla ilgili. Onları size aktarayım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'nın açıklamaları Türkiye'de enflasyon iki bin on üç yılın yüzde beş hedefine yakın bir düzeyde tamamlanması beklenmektedir şeklinde bir açıklaması var. Başçı ayrıca yapısal reform alanlarında kaydedilecek ilerlemelerin Türkiye'nin potansiyel ve sürdürülebilir büyüme hızını daha da artıracağını söyledi. İmalat sanayi genelinde kapasite kullanım oranları açıklandı. Mayıs ayında geçen yılın aynı ayına göre sıfır virgül bir puan arttı. yetmiş dört nokta sekiz düzeyine erişti. Çalışma Bakanı Faruk Çelik on yılda kişi başına düşen geliri yirmi beş bin dolara çıkarmayı hedefliyoruz dedi. Bunun dışında hedefler de var. Önümüzdeki on yıl içinde Türkiye'de işsizlik oranını yüzde beşe düşürmeyi hedeflemekteyiz dedi. Paralel bir açıklamayı Merkez Bankası Başkanı geçtiğimiz aylarda yapmıştı. yüzde beş sihirli rakam, yüzde beş büyüme, yüzde beş işsizlik, yüzde beş enflasyon diye. Ve Türkiye Bankalar Birliği'nden açıklamalar da geldi. Önemli açıklamalar var Aydın'ın. Faizlerin talimatla düşürülmesinin mümkün olmadığını hepimiz biliyoruz dedi. Merkez Bankası faiz indiriminin banka maliyetlerini aşağı indirdiği savı doğru değildir. Direkt maliyetlere yansımıyor açıklamasını yaptı ama bunun yanında bankaların yapmış oldukları hizmetler karşılığı komisyon olması, alması normaldir. Ancak bazı durumlarda eleştirilmesi de gerekmekte ve geri adım atılması gerekiyor diye de bir öz eleştiride de bulundu diyebiliriz. Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı'nı bankaların tüketiciye hiçbir ücret almadıkları bir kredi kartı alternatifi sunacağını açıkladı. Oldukça önemli bir açıklama bu bakandan. E, ve tüketicinin korunması hakkında kanun tasarı taslağının dün Bakanlar Kurulu'na sunularak imzaya açıldığını da bildirdi. Bunu da takipte olacağız. Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu Başkanı Mükim Öztekin'in açıklamaları da önemli. iki bin on üçte ekonominin geçen yıla göre daha hızlı büyüyeceğini, kredilerinde ilk çeyrekte büyüme üzerindeki etkisini beklendiği ölçüde olmayacağını açıkladı. Dün yirmi dört E yayına katılan konuklarımızdan da paralel açıklamalar gelmişti. Hatta Abdurrahman Yıldırım iki bin on üç senesinde Türkiye'nin yüzde altı ila yüzde yedi buçuk aralığında büyüyeceğini tahmin etmişti. İstanbul Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tanıl Küçük başkanlığa yeniden aday olduğunu açıkladı. Odaların e, seçimleri de devam ediyor. Mayıs ayı boyunca Haziran'da da devam edecek. Mastercard tarafından gerçekleştirilen Mastercard Hedef Şehirler İndeksi iki bin on üç raporuna göre İstanbul'a bu yıl on nokta dört milyon uluslararası ziyaretçi gelmesi beklentisi hakim. İngiltere'nin en büyük dört bankası kazanç endişeleri nedeniyle yıl sonuna kadar yüz seksen dokuz bin kişi işten